Koko, işaret dili ve sanatsal yetenekleri, yavru kedilerle olan ilişkisi ve çocukluğundan beri dünya medyasında önemli miktarda yer alması nedeniyle tartışmasız dünyanın en ünlü gorili. Bununla birlikte işaret dilinde ustalaşan tek goril Koko değil. Aynı derecede ilginç ve zeki birkaç arkadaşıyla birlikte büyüdü. Stanford Üniversitesi'nde genç bir psikoloji yüksek lisans öğrencisi olan Penny Patterson, San Francisco Hayvanat Bahçesi'nde yetersiz beslenmiş bu bebek gorili ilk gördüğünde onun kendisine tüm hayatıyla bağlanacağından habersizdi. Başka türde bir canlıyı hayata döndürmek ve işaret dili öğretmek için şimdiye kadar üstlenilen en uzun süreli dostluğun hikayesidir bu. Bir yıl içinde Koko'nun sağlığı düzeldi ve eğitim konusunda epey ilerledi. İlk 2 hafta sonra yemek, içmek ve daha fazlası için uygun işaret hareketlerini kullanmaya başladı. 40 yıl sonra Koko'nun kelime hazinesi 1000'den fazlaydı. Koko, 4 Temmuz 1971'de San Francisco Hayvanat Bahçesi'nde biyolojik annesi Jacqueline ve babası Bwana'nın kızı olarak dünyaya geldi. Tam adı 4 Temmuz'da doğduğu için Japonca havai fişek bebek anlamına gelen Hanabiko'dur. Bakıcısı ve daha sonra Koko 1 yaşına bastığında goril annesi tarafından reddedilince Penny tarafından büyütüldü. Penny Koko'ya en az birkaç yıl bakmayı kabul etti ve Stanford Üniversitesi'nde gelişim psikolojisi alanında doktorasının bir parçası olarak işaret dili öğretmesine izin verildi. Ancak Penny, Koko'ya karşı bu kadar güçlü bir bağ oluşturacağını düşünmüyordu. Koko'nun da ona sevgi hakkında bu kadar çok şey öğreteceğini beklemiyordu. Böylece 4 yıllık bir taahhüt olarak başlayan şey, dünyayı değiştiren 40 yıllık, daha doğrusu ömür boyu süren bir dostluğa dönüştü.
Penny, gorillere devasa, korkutucu canavarlar olarak bakmanın ne kadar yanlış olduğunu, hatta onların ne kadar hassas ve empatik canlılar olduklarını fark etmişti. San Francisco Hayvanat Bahçesi'nde doğan ve bir batı ova gorili olan Koko, dünya çapında goril elçisi oldu. Bundan sonra tüm hayatını Woodside, Kaliforniya'daki Goril Vakfı'nda geçirdi. Dr. Penny Patterson onun öğretmeni, annesi ve ömür boyu arkadaşı oldu. Penny, Koko'ya işaret dilini kullanmayı öğretti ve birlikte bir gorilin kalbini ve aklını dünyayla paylaştılar. Penny ve ekibi her gününü Koko ve goril arkadaşları Michael ve Ndume'ye bakmaya ve öğretmeye adadı. Koko, vakıftaki herkesi etkiledi ve birbirlerinden çok şey öğrendiler. Michael, bir kısmını Koko'dan öğrendiği 600'den fazla işaretten oluşan kelime dağarcığına sahipti. Her ikisi de çiçekler için kokulu ve kız için dudak işaretlerini kullandılar. Maymunlar ve insanlar arasındaki kas-iskelet farkı nedeniyle iki goril, Amerikan işaret dilinin fiziksel yeteneklerine uyarlanmış bir versiyonunu kullandı. Michael, Goril Vakfı'ndaki ilk yılında 20 kelime öğrendi. Michael'ın oldukça gençken kaçak avcılar tarafından gerçekleştirilen ve annesinin ölümü olduğu düşünülen bir anısını işaret dilinde şu kelimelerle anlatmıştır. Et, goril, ağız dişi, keskin bir ses, yüksek sesle ağla, kötü düşünce, sorunlu bakış, sahte, kesik boyun, dudak. Daha önce söylediğimiz gibi dudak kullandıkları işaret dilinde dişi anlamına geliyor. Michael küçük bir çocuğa benziyordu. Duyguları, anıları ve yalanları işaret diliyle tanımladı. Hem Michael hem de Koko sahte işaretini bir yalanı tanımlamak veya bir ifadenin doğruluğu hakkında şüpheyi ifade etmek için kullandılar. Hem Koko'nun hem de Ndume'nin kardeşi gibi olan goril Michael resim yapmayı çok severdi ve bunda son derece iyiydi. Koko da resim yapmayı severdi ama Michael'ın bu konuda gerçek bir tutkusu ve yeteneği vardı. Ndume ise Goril Vakfı tarafından açılan onca davaya rağmen hayvanat bahçelerinden kurtulamadı. Goril Vakfı, Cincinnati Hayvanat Bahçesi'ne hekimlerinin Balantidium coli bulması nedeniyle Ndume'nin vakıftan alınmasına izin vermeyeceklerini bildirdi.
Goril Vakfı'nın bir avukatı, Ndume'nin transfer sandığının kapatıldığını duyduktan sonra aşırı stres yaşadığını ve Ndume'yi transfer etmenin ölümcül olabileceğini öne sürdü. Ancak Cincinnati Hayvanat Bahçesi, Goril Vakfı ile aynı fikirde olmadığını belirterek onu aldı. Ndume de resim yapmayı çok seviyor, Goril Vakfı'nda zamanının çoğunu arkadaşlarıyla ve resim yaparak geçiriyordu. Şimdi 41 yaşında olan Ndume, Cincinnati Hayvanat Bahçesi'nde ve iyi olan tek şey hala yaşıyor olması. İşaret dilinde sağır insanlar genellikle iki veya daha fazla işareti birleştirerek işareti olmayan bir kavramı ifade etmek için yeni işaretler yaratırlar. Ek olarak vurgu oluşturmak için işaretlerin tekrarı ve abartılması kullanılır. Tekrarlama, abartma ve işaretleri birleştirerek yeni işaretler oluşturma maymunlar tarafından da kullanılan tekniklerdir. Koko'nun eğitimi 1 yaşında başladı ve karmaşık şekilleri de birleştirebildiği çalışma sözlüğüne sahipti. Patterson, Koko'nun ileriki yaşlarında işaret dili kullanmada tamamen ustalaştığını bildirdi. Patterson, Koko'nun genellikle insan olmayan primatlara iletişim kullanımlarına atfedilenden daha gelişmiş bir biliş düzeyi gösteren çeşitli karmaşık işaretler kullandığını vurguladı. Örneğin Koko'nun yer değiştirmeyi, yani o anda mevcut olmayan nesneler hakkında iletişim kurma ve anlatım yeteneğine sahip olduğunu bildirdi. 19 yaşındayken Koko, diğer gorillerin çoğunun başarısız olduğu kendini tanıma konusunda ayna testini geçmeyi başardı. Penny, Koko'nun kişisel anılarını da anlattığını söylemişti. Koko'nun işaret dilini meta dil olarak kullandığı, dili refleks olarak kendiliğinden konuşmak için kullanabildiği, hatta işaret dilini başarıyla kullanabilen başka bir gorile iyi işareti yaptığı raporlandı. Koko'nun dili aldatıcı bir şekilde kullandığı ve mizahi etkiler için karşı olgusal ifadeler kullandığı bildirildi. Bu da konunun altında yatan zihin teorisini öne çıkardı. Koko gülmeyi çok severdi. Ziyarete gelenlerle şakalar yapmaya, gıdıklanmaya ve onlar tarafından gıdıklanmaya bayılırdı. Patterson, Koko'nun yeni nesneleri tanımlamak için yeni işaretler icat ettiğini de belgeledi. Örneğin Koko'ya yüzük kelimesini kimsenin öğretmediğini ama Koko'nun parmak ve bileklik kelimelerini birleştirerek parmak bileklik tamlamasını oluşturduğunu söyledi.
Bazı bilim adamları Koko hakkında popüler basında sık sık yayınlar yer alırken önemli bilimsel yayınların sayısının daha az olduğu hakkında eleştiri getirdiler. Bazı araştırmacılar ise Koko'nun yaptığı şeyin arkasındaki anlamı anlamadığını ve işaretleri tamamlamayı öğrendiğini, çünkü araştırmacıların bunu yaptığı için onu ödüllendirdiğini, yani eylemlerinin edimsel şartlandırmanın ürünü olduğunu savundular. Koko'nun işaretler aracılığıyla tutarlı düşünceleri ifade etme becerisi hakkında gündeme getirilen bir başka konu da, gorilin işaret dilinin yorumlanmasının, işaretlerin olası olmayan sıralanışlarını anlamlı olarak görmüş olabilecek gözlemciye bırakılmış olmasıdır. Örneğin Koko, üzgün işareti kullandığında bunu ne kadar üzücü çağrışımıyla kastettiğini anlamanın bir yolu yoktu. Patterson'ın 1978'deki ilk yayınlarını takiben büyük maymunlarda işaretleşme davranışı hakkındaki raporlarına ilişkin bir dizi eleştirel değerlendirme, video kanıtlarının Koko'nun sadece eğitmenlerinin bilinçli ipuçlarıyla genellikle akıllı Hans etkisi olarak adlandırılan belirli işaretleri göstermeye yönlendirildiğini ileri sürenler de oldu. Koko'ya 1972 ila 1977 yılları arasında Cattell Bebek Zekası Ölçeği ve Peabody Resim Kelime Testi'nin B formu dahil olmak üzere birkaç bebek IQ testi uygulandı. Yavaş ama zihinsel engeli olmayan bir insan bebeği ile karşılaştırılabilen 70-90 aralığında puanlar aldı. Bununla birlikte Penny Patterson'a göre gorillerin IQ'sunu doğrudan bir insan bebeğiyle karşılaştırmak yanıltıcıdır. Çünkü goriller lokomotor yeteneklerini insanlardan daha erken geliştirir ve bebekler için yapılan birçok IQ testi çoğunlukla motor tepkileri gerektirir. Goriller ve insanlar farklı oranlarda olgunlaşır. Bu nedenle bir gorilin kronolojik yaşını kullanarak IQ sonuçlarını hesaplamak, karşılaştırmalı amaçlar için pek kullanışlı olmayan bir skorla sonuçlanır. 1978'de Koko, National Geographic dergisinin kapağında yayınlanmasıyla dünya çapında ilgi gördü. Kapak resmi, Koko'nun aynada kendi fotoğrafını çektiği bir resimdi. 1985'te de yine National Geographic kapağında kendisinin ve yavru kedisi Albel'ın bir fotoğrafıyla yer aldı. Koruma alanında Koko ayrıca Robin Williams, Fred Rogers, Betty White, William Shatner, Red Hot Chili Peppers bas gitaristi Flea, Leonardo DiCaprio, Peter Gabriel ve Sting gibi çeşitli ünlüleri ağırladı, tanıştı ve etkileşime girdi.
Goril Vakfı'ndaki araştırmacılar Koko'nun 1983'te Noel için bir kedi istediğini söyledi. Vakıfta biyolog olan Ron Kahn, Los Angeles Times'a kendisine gerçekçi bir doldurulmuş hayvan verildiğinde pek memnun olmadığını açıkladı. Onunla oynamadı ve üzgün işareti yapmaya devam etti. Böylece 1984 yılının Temmuz'un 4'ünde yani doğum gününde terk edilmiş kedilerden Koko'ya bir yavru seçildi. Koko, gri bir erkek yavru olan bu kediye Albal adını verdi. Koko'nun velayetini alan ve Goril Vakfı'nı organize eden Penny Patterson, Koko'nun yavru kediye bebek goril gibi baktığını yazdı. Araştırmacılar Albal'ı emzirmeye çalıştığını, ona karşı çok nazik ve sevgi dolu olduğunu söyledi. Koko'nun yavru kediyi beslemesinin ve bebeklerle oynayarak kazandığı becerilerin bir yavruyu nasıl besleyeceğini öğrenmesinde yardımcı olacağına inanıyorlardı. Aralık 1984'te Albal, Koko'nun odasından kaçtı ve bir arabanın çarpması sonucu öldü. Daha sonra Patterson, Koko'ya Albal'ın öldürüldüğünü işaretle anlattığında Koko'nun kötü, üzgün, kötü, kaşlarını çat, ağla, kaşlarını çat, üzgün, ağla, bela işaretleri yaptığını bildirdi. Patterson ayrıca Koko'nun uzun bir süre insan ağlamasına benzer bir ses çıkardığını söyledi. 1985'te Koko'nun arkadaşı olmaları için iki yeni kedi yavrusu seçmesine izin verildi. Koko seçtiği yavrulara Lipstick ve Smokey adını verdi. Temmuz 2015'te doğum gününü kutlamak için Koko'ya bir kedi yavrusu daha hediye edilmek istendi. Koko ise iki tane seçerek onlara Miss Black ve Miss Grey adını verdi. Fakat Patterson'ın söylediğine göre ilk kedisi Albal'ı hiçbir zaman unutmadı. Koko'nun hayatı dünyaya bir armağandı. Koko işaret diliyle gorillerin de bizim gibi duygu ve düşünceleri olduğunu öğretti. Onlar da tıpkı bizim gibi yeni şeyler öğreniyorlardı. Goriller hissettiklerini ve gördüklerini çizebilir ve renklendirebilir. Müziği ve kitapları severler. Goriller şakaları anlar ve kendileri de şaka yapar.
Koko the Kitten kitabıyla Koko'yu tanıyıp aşık olan bir kız çocuğunun Koko için Dilek adlı yeni kitabı okumasıyla başladı her şey. Bir gün Koko ile tanışacağına, onu okula davet edeceğine ve her yerdeki gorilleri kurtarmaya yardım edeceğine söz verdi bu küçük kız. Ancak kızın hayali Koko'nun artık olmadığını öğrenince yıkıldı. Sonra mucizevi bir şey oldu. Öğretmeni Koko'nun yaşamını ve mirasını sınıfa taşıyarak öğrencilere onu dünyayla paylaşmaları için ilham verdi. Böylece Kids for Koko doğdu. Kids for Koko, türler arası iletişimin önemini, değerini çocuklara anlatmayı hedef edinmiş bir kuruluştur. Uygulamak için Koko işaretlerini öğrenebilir, Koko işaretlerini izleyebilirsiniz. Doğaya ve diğer canlılara saygı duymak ve daima sevgi vermek en başta bizim bilincimizin gelişmesini sağlar. Bu dünyayı hayvanlarla paylaştığımız için ne kadar şanslı olduğumuzu unutmayın. Koko 18 Haziran 2018'de doğal nedenlerle uykusunda öldü. Fakat Koko'nun mirası halen Goril Vakfı'nın yardımıyla yaşamaya devam ediyor. Koko hiç goril çocuğu olmamasına rağmen Albal adını verdiği minik kediciye ve diğer kedilerine fedakar bir annenin sevgisi, şefkatiyle baktı. Koko dünyaya çok şey kazandırdı ve dünyaya en önemli dersini verdi. Nezaket ve sevgi her şeyi mümkün kılar.